Yani siz neden vazgeçmem dediniz? Bu az önceki fotoğrafı bir daha verebilir miyiz arkadaşlar? Siz daha burada gencecik bir delikanlısınız.
22 yaşındayım.
22 yaşındasınız ve yani bu çok güzel bir... İyi ki de fotoğrafı çektirmişsiniz tabii o an, o gün evlatlarıyla.
Ve ben unutmuşum bu fotoğraf. Bende yoktu bu fotoğraf, aileden çıktı.
Öyle mi?
Ben bu sergi hazırlığı sırasında karşıma çıktı bu fotoğraf.
Aa, ne acayip.
Ben de bensiz ikisini çekmişiz. Yani muhtemelen hepsini yani benim makinayla çekildi ama bunu onlara vermişim ve ben kendimde tutmamışım, unutmuşum. Şöyle biraz kendi hikayemi de anlatmış gibi olacağım ama ben 11-12 yaşlarındayım. Ben ortaokul yıllarını dedemle ve nenemle geçirdim. Ve dedem koymuş benim adımı Ömer Faruk diye. Bir gün dedeme dedim ki niye Ömer? O da bana Ömer adının öneminden, güzelliğinden bahsetti. Sonra işte Hazreti Ömer'den, Şehzade Ömer Faruk Efendi'den ve sonra da dedi ki Fahrettin Paşa da Ömer Fahrettin'dir. Medine Müdafi Fahrettin Paşa. Benim dedem Kurtuluş Savaşı yıllarında işte 15-18 yaşlarında ve babasının da Karayılan'ın askerlerinden birisi Antep'te şehit oluyor savaş sırasında. Dolayısıyla o savaşı yaşamış, o şartları yaşamış bir adamdı. Cibekirli Mehmet Kiye, ona da rahmet olsun. Ve dedemin o zihnimde Ömer adını o gün çaktığı çivi, Ömer adına bir dikkat kesildim. Ve ben işte İstanbul'da hukuk fakültesi öğrencisiyim ama ben hukuktan çok işte bu kültür sanat işleriyle uğraşıyorum. Dedim ki acaba bu Ömerlerin peşine düşsem, tarihteki Ömerlere dair bir şey mi yapsam falan derken işte 89 Körfez Savaşı devam ediyor ve Üsküdar Meydanı'ndayım. Anlaşılan işte Cuma günü, Cuma namazı öncesi bir hoca efendi vaaz veriyor. O Üsküdar merkezdeki camilerden birinden. O gün Hürriyet Gazetesi'nin manşetinde de işte Amerikan askerleri işte Kabe'ye girecekler. Kabe'nin güvenliğinden Körfez Savaşı sırasında Amerikan askerleri sorumlu olacak gibi bir haber var. Ve o caminin hoparlöründen o çığlığı duydum. Yok ki bir Fahrettin Paşa. Amerikan askerine dur desin.
Oo.
Benim o zihnimde gidip gelen, arada heveslendiğim, arada geriye düşen o merak. Ben geçtim Üsküdar'dan Eminönü'ne gittim. Kitaplar öncesinde tespit etmiştim. Yağmur Yayınları'na Feridun Kandemir'in kitabını okumuştum ama Feridun Kandemir o sırada yaşıyor mu yaşamıyor mu bilmiyorum. Asıl Fahrettin Paşa'nın izini sürmek için. Ve Fahrettin Paşa, Yağmur Yayınları'nda tek bir kişi çalışıyordu. İsmini geçenlerde öğrendim ve burada teşekkür listesine de yazdım. İsmet abi, nereye koyduk onu?
Evet, İsmet Elbaşı. Yani soyadını bilmiyordum İsmet Bey'in. İşte İsmet abi biraz böyle ben Fahrettin Paşa ile ilgili bir şey yapmak istiyorum falan diye heyecanla anlatınca dedi ki Feridun Kandemir'in yaşıyor mu bilmiyorum. Bende kontak bilgileri yok yani şeyleri yok ama Paşa'nın oğulları dedi. Özellikle Selim Paşa beni dedi arada bir arar. Yani 2-3 ayda bir arar. Bu kitaptan ister. 50 adet, 100 adet eşe dosta dağıtmak için. Sen arada bana uğra. Hiç aklıma gelmedi dedi telefonlarını istemek. Ama ilk aradıklarında senden söz edeceğim ve seni tanıştıracağım. Ben işte arada uğruyorum Çatalçeşme sokakta bir hanın girişinde küçük bir oda, yayın evi. Kapıdan gözüküyorum. İsmet abi arayıp soran yok. Devam ediyorum. Bazen diyor ki yok ama gel bir çay iç falan. 7. 8. uğrayışımda gel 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 dedi. Dün dedi Selim Paşa aradı. Senden söz ettim. Bir miktar kitap istiyor. Kitapları da dedi hatta senin getirebileceğini söyledim.
Ya <laughs> çok güzel hikaye.
İşte biz oturduk Selim Paşa'yı aradı İsmet Bey. Bana işte o gün yanılmıyorsam salıydı. İşte Perşembe günü dedi saat işte 2'de bekliyoruz.
Ay o gün buluştunuz, ne güzel.
Ve
Bak vazgeçmem deyince oluyor işte.
öylelikle Fahrettin Paşa'nın hikayesine ben de dahil olmuş oldum.
Çok güzel. O kadar yani bu sergide ve tabii bu kitapta vazgeçmem etiketiyle gönderen sevgi. Ya şundan bol bol versek olur mu? İnşallah. Ömer Arısoy. Ben <laughs> bak bir başka Ömer de vesile oldu bu arada.
Evet. Yani o gün açılışta zaten şeydi, torun şu an yaşayan işte büyük torun Ömer Fahrettin Türkkan.
Ne acayip bir şey. Ha.
Yani Orhan Paşa'nın oğlu. Ve diğer torun işte Zeki Bey, o da oradaydı. Yani dolayısıyla açılışta biz kaç Ömer oluyoruz işte.
Ha.
<laughs>
Bu arada bizim oğlanın ismi de Ömer.
Evet.
Ya Ömerler. Şuradan okuyayım. Bu da yine Feridun Kandemir anlatıyor. Bir gün diyor Emir Abdullah'ın aracılığıyla bizi ziyaret eden yaşlı başlı Mısırlı bir yazar Fahrettin Paşa'nın hayatını incelemek istediğinde bu maksatla Medine'ye gelmiş. Diyor ki Türklerden tarih boyunca pek çok kahraman çıktı, bilinen bir gerçektir. Fakat biz Araplar Fahrettin Paşa'yı Türk olmakla birlikte İslam'ın da bir kahramanı olarak kabul ediyoruz. İslam alemi bugün böyle bir kahramana her zamandan fazla muhtaçtır. Müslümanlığın bugün içinde bulunduğu çok zor durumdan kurtuluşu ancak Fahrettin Paşa gibi özel bir şahsiyetin önderliğiyle mümkündür diyor. Yani kahramanlık, metanet hepsi onda, yüksek onur onda, temiz ahlak onda.
Şöyle yani belki de çocukluğuna dair bu kadar bilgi ve malumat olan bu kadar başka bir Osmanlı Paşası var mı bilmiyorum.
Paşam benim.
Fahrettin Paşa'nın çocukluğuna dair epeyce malumatımız var. Bunu işte büyük bir kısmını belki de oğullarından dinleyerek.
Hatta reklamdan sonra bunu konuşalım mı?
Peki.
Tamam. Şimdi bir reklama gidelim. Vazgeçmem etiketiyle göndermenizi rica ediyorum mesajlarınızı ki bu kitaptan hediye edelim sizlere. Reklamlardan sonra burada buluşalım istiyorum. Yine Fahrettin Paşa'nın çok... Ay bir tane de bir Medine'de çekilmiş bir fotoğraf var. Onu özellikle göstermek istiyorum. Birazdan Gündem Ötesi Artı'da karşınızdayız.